Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişiyle aramızdaki engeller nelerdir? Neler olabilir? Bununla alakalı deste seçmeli bir açılım yapacağım. Bunun için iki desteden faydalanacağım. Bu birinci destem, bu da ikinci destem olarak belirliyorum. Öncelikle ilk destemi karıştırmaya başlıyorum. Bu konuyu düşünerek bakalım. Evet, aramızdaki engeller nelerdir? Neler olabilir? Gelecekte de bakalım. Evet, şimdi buradan ilk desteden başlayacağım açılımı yapmaya. Şimdi bu insanla alakalı baktığımız zaman aslında aranızdaki engeller, yani onun kendi içinden gelen duygu ve davranışları, bunları sana yansıtması biraz baktığımızda seni şaşırtan boyutta olabiliyor. Bu biraz aslında kendisinin özellikle yaşanmışlıklarıyla da alakalı olarak, yani biraz baktığımızda insanlara karşı tahammülsüzleşmiş diye çıkıyor son dönemlerde. Dolayısıyla bu anlamda hani sen belki bu insanın daha iyiye dönebilmesi için onunla konuşmaya çalışıyor olabilirsin ama bu çok sonuç vermemiş diye çıkıyor. Hani böyle bir dua etmiş olabilirsin özellikle baktığımız zaman bu kişiyle alakalı, yani belki onun şifalanması açısından baktığımız zaman ama yani şu ana kadar özellikle bu insanın sanki böyle şey gibi hayatıyla alakalı genel bir memnuniyetsizlik ve genel bir öfkeli olma durumu var. Dolayısıyla bu anlamda hani sanki böyle bezmiş, işte hani yaşından çok daha fazla sorun ya da yük taşımış da artık böyle bezmiş gibi, bir şeylere kusur buluyor gibi, kolay kolay mutlu, memnun olamıyor gibi bir tavır yansıtıyor. Burada baktığımızda bu kişiyle alakalı aslında davranışları birebir olarak, yani tanıdığın zamandan beri bu şekilde değil. Uzun, hani kısa zaman içerisinde sanki uzun zaman yaşlanmış da ya da böyle çok şeyler yaşamış gibi bir tavra bürünmüş. Bir şeyler çözümsüz olduğu zaman artık hemen böyle hiç hani bir çözüm yolu bulmaktan ziyade kestirip atma derdinde ya da bağırıp çağırma olayına giriyor. Öyle söyleyeyim.
Baktığımızda bu insanın aslında kendi davranışlarıyla alakalı bir şey var, yıpranmışlık da var ilişkiyle alakalı. Kendi davranışlarıyla ilgili olarak bazen hani böyle pişman olduğu, hani böyle acaba işte fazla mı yükseldim ya da fazla mı hani işte konuştum, kırıcı mı oldum diye böyle bir hani bir kendince öz eleştiri yaptığı zamanlar oluyor. Ama sonrasında sanki yine böyle kendini tutamayıp bir şeyleri patır kütür söylüyor. O bunları dobralık olarak hani algılıyor veya düşünüyor ama bu biraz böyle hani üslup olarak tabii senin tarafından hani nahoş olarak algılanıyor olabilir veya bazen patavatsız olarak algılanıyor olabilir. Arkadaş çevresi içerisinde sanki daha eğleniyor gibi. Siz bir araya geldiğinizde sanki sen ona bir şeyleri sürekli söylüyorsun ya da planını değiştirmeye çalışıyorsun gibi ya da böyle bir şeyleri öğretmeye çalışıyorsun gibi artık böyle tersten anlamaya başlamış ve sanki arkadaş ortamına da girdiğinizde sen artık bundan belki hoşlanmamaya başlamış olabilirsin. Çünkü onların yanında seni böyle şey yapıyor gibi oluyor. Yani hani seni üzüyor gibi ya da küçük düşürüyor gibi oluyor. Hani bir ortam içerisinde lafıyla vesairesiyle. Dolayısıyla sen artık tekil buluşmak, yani teke tek hani böyle sadece buluşalım diye düşünüyorsun. Bu sefer de beni kimseyle görüştürmüyorsun gibi bir tepki alıyor olabilirsin. Yani aslında baktığımız zaman bu insanın hani davranışlarındaki değişimin arkasında özellikle bir üstünde bir kötücül enerji olduğu da gözüküyor. Bu noktada baktığımızda sanki bu daha öncesindeki bir zamandan gelen bir ve şu anda da arkadaş çevresinde var olan bir insanın varlığıyla, bir karşı cinsin varlığıyla alakalı olarak özellikle ortaya çıkıyor diye gözüküyor. Bu noktada baktığımızda kötücül ve böyle bir manipüle eden bir enerji, bir işlem üzerinde açıkçası bu karakter için gözüküyor ve bu böyle baktığımızda işte bu tabii ki buradaki sihirbaz kartı, geçiş kartı, buradan sonraki dönüşümü simgeleyen. Yani bu noktadan sonra aslında bir takım şeyler sana anlamsız gelmeye başlamış aslında. Yani hani bir anlam veremiyorsun, neden olduğunu düşünüyorsun, bir şey bulamıyorsun. Bu sefer eve döndüğün zaman veya gece yatarken kendini sorguluyorsun. Acaba şöyle dediğim için mi böyle yaptı? Acaba şunu yaptığım için mi bana kızdı vesaire gibi. Yani temelde aslında böyle reaksiyonlar verme sebeplerinden işte bir tanesi de bu. Sanki böyle bir şey var. Yani daha böyle insanlara karşı bir bağını koparmak ve böyle daha onun e, şey gibi, yani bir hırs var. Hani yalnız kalsın da bana kalsın gibi bir düşüncede yaklaşan bir karşı cinsin ama arkadaş sıfatıyla şu an hali hazırda da iletişiminin zaman zaman olduğu birisi olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu da etkisi var. Bu tabii ki engellerden bir tanesi, önemli bir tanesi olarak kendisini gösteriyor. Öte yandan baktığımızda bu kişiyle aslında aranızda zaman zaman tekrar iletişim kurulabilir ama bazen sen bu insanla görüşsek mi? Hani görüşsek bir dert, görüşmesek başka bir dert. Hani görüştüğümüz, buluştuğumuz zaman biraz bir şeyler iyi gidiyorsa sonra yine hani sinirlerimi, asabımı bozuyor diye düşünüyor olabilirsin. Hani bu sefer de sanki aslında sevgi var olsa bile hani bir aranızda bir çekişme, itişip kakışmaya dönüşüyor. Hani diyaloglar bazen. Dolayısıyla hani görüşmediğiniz zaman özlüyorsun ama görüştüğünüz zaman da yani aman keşke görüşmese miydik, yine böyle işte sinirlerimi hoplattı diyebiliyorsun. Bir taraftan aslında eğlenceli bir karakter ama o eğlenceli yanını son zamanlarda göstermiyor. Baktığımızda tabii ki bunlar şifalandırılabilir. Bunlar hani zaman içerisinde tabii ki de değişebilir. Yani bu işlemler kaldırılabilir bu anlamda. İmkansız değil ama tabii ki şu haliyle baktığımızda birinin bu şekildeki iletişimini kesmeden de hani kendine yontmaya çalışması tabii ki de bu bir hem bir dediğim gibi kötücül bir işlemin varlığı hem de hali hazırda o kişiyle iletişiminin arkadaş kisvesi altında devam ediyor olması hem de sözlü manipülasyonuna maruz kalmasına sebep oluyor. Dolayısıyla bu dediğim gibi bu tarz durumlarda tabii ki kişisel bir açılım sonrasında, tabii ki bu kolektif bir açılım sonrasında böyle hani bu tarz konularla alakalı başvurabilirsiniz bana. Öyle söyleyeyim. Onun dışında baktığımızda son olarak bu insan şu anda aslında böyle bir yol ayrımına girsen bir seçim kartı var. Gereklilik kartı tabii ki. İyi bir destedir tabii ki bu Lara destesi de. Onu da söyleyeyim. Ataniro'nun hazırlamış olduğu seneler evvelinden. Baktığımızda şimdi seçim yapması gerekiyor diye düşünüyor esasında. Hani hayatında bir yol çizmek adına. Sadece bu seçimin şu an gerekli olup olmadığını düşünüyor. Yani hani bir seçim yapsam mı, ilişkiyle alakalı bir karar alsam mı, bir yerlere gelip gitme durumu da söz konusu olabilir bu insanın şehir dışı. Dolayısıyla bunları da ölçüp tartıp biçecek. Şu an bir rölantide, şu an askıda bekletiyor. Önümüzdeki yakın gelecekte bazı kararlar alabilir. Tabii ki aranızdaki durumun gidişatı da burada bir etken olacaktır. Öyle söyleyeyim. Evet, şimdi ilk destem bu kadardı. İkinci desteme geçelim.
Evet, şimdi ikinci destemi karıştırıyorum. Aramızdaki engeller nelerdir? Evet, şimdi destemin açılımına başlıyorum. Bu insan bir kere mücadeleci bir insan, öyle söyleyeyim. İşinde de iyi olan bir insan olmaya çalışıyor, yükselmeye çalışıyor. Aslında baktığımızda belli bir konuma da hani kendince gelmiş maddi olarak. Hayatında yenilikleri seven birisi. Aslında sizin ilişkiniz de biraz bu şekilde başlamış, yenilikleri sevdiği için bir arayış gibi, öyle söyleyeyim. Ama tabii bu da bir değişime uğramış, bir baskılanma altında hissediyor kendisi. Kendisini ailesel yönden özellikle üzerinde sanki sorumlulukların biriktiği, sanki böyle aile içerisinde hani enayi buymuş da buna yüklüyorlarmış gibi hani bir takım sorumlulukları, işleri, hatta bazen hani getir götür olabilir, işte biz beceremiyoruz da yapamıyoruz gibi. Bu sadece büyüklerden değil, başka insanlardan da bu anlamda aile içerisinde. Hani akranlarından da bu anlam sanki öteden beri bir mesuliyet hissediyor. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda baktığımız zaman yani zamanının hani gerçekten önemli bir kısmını bu şekilde aileyle ortak işte yapıyor olabilir. Bunlar kaplıyor, öyle söyleyeyim, zamanının çoğunluğunu. Dolayısıyla bu şekilde bu tabii bir engel olarak kendisini gösteriyor. Çünkü vakit ayıramamak ve o noktada yaşadığı sorunları artık böyle sizin ilişkinizde konuştuğunda hani sana artık fenalık gelmeye başlayabiliyor. Bir şey söylediğin zaman suçlu çıkabiliyorsun veya ailemden kopayım mı diye cevap alıyor olabilirsin. Bu noktada aranızdaki durum aslında tabii ki kavramsal olarak aile engeli demek yani hani çok genel, hani bir de çok doğru bir ifade değil ama aileden gelen bir takım durumların lastik gibi uzuyor olması, çözümsüzleşmesi ve böyle sürekli sanki alışılmış bir şekilde bir şeylerin bu kişinin işte ellerine bırakılması, onun da onları halletmek için çalışması, öyle söyleyeyim. Yani bu insan baba kısmı, hani zamanında belki babasını kaybetmiş olabilir veyahut da babası hayattaysa bu noktada çok hani aile içerisinde daha pasif kalıyor olabilir. Maddi anlamda ve işte söz anlamında, yani sözü geçme anlamında. Dolayısıyla bu şekilde bazı şeyleri kendi üstüne almış, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bunlar aslında aranızdaki İlişkide siz böyle arkadaş ve dostluk ilişkisi içerisindeyken hani görünürde çok fazla yokmuş, öyle söyleyeyim. O zaman çünkü sana çok fazla güvenmediği için ve ilişkide bir takım şeyleri böyle yani hani sürekli baştan böyle anlatıp anlatıp hani insanı böyle sıkmamak için, yani hani böyle baştan pes ettirtmemek için bazı şeyleri çok fazla anlatmamış. Senin de onlar çok hani gözüne gelmemiş, yani çok böyle hani konuşulan bir takım şeylerde çok aslında nasıl diyeyim böyle bir yani gülüp geçmişsin o zamanın şeyiyle, ama daha ciddi bir şekilde artık alıcı gözle bakmaya başladıktan sonraki süreçte ve ilişki sürecinde baktığımızda artık böyle bir yani sanki gölgeleyen ve hani sürekli siz birinci plandayken birisi gelip hani atıyorum aldığınız randevu ya da bankada sıraya kuyruğa girdiniz, sürekli arkadan gelip de öne girip hani seni ikinci plana ittiren böyle bir hani rol çalan bir duruma girdiği için bu yaşanan problemler ve bir takım konular tabii ki senin bu anlamda dikkatini çekmiş, öyle söyleyeyim. Yani hani konsantrasyonunu bozma anlamında bu sefer seni de sanki böyle bir ailesine karşı bir insan gibi bazen hani hissediyor. Burada bir takım şeyleri söylerken aslında izlemen gereken yol daha doğrudan değil ama dolaylı yoldan örnek göstererek, genelden özele doğru örnek göstererek bir takım konuşmalar yapmak olabilir. Onun dışında baktığımız zaman daha dolaylı ve araya seyrek, yani daha seyrek bir şekilde araya zaman koyarak bazı şeyleri hani ona böyle belli etmek anlamında veyahut da nasıl diyeyim yol göstermek anlamında, sık sık değil gibi gibi. Bununla alakalı çeşitli yollar çıkar tabii. Daha fazlası tabii ki kişisel açılımlarda. İşte bu noktada aslında şöyle bir şey var. İlişkinizde böyle bir sıradanlıktan da hoşlanmayan ikinizde de öyle bir yapı var. Yani bazen tartışmalardan da ilişki daha tutkulu bir hale gelebiliyor ama öte yandan hani iç sesini dinlediğinde bu insanla ben ne kadar gelecek kurabileceğim bu şekilde diye düşünmeye başlıyorsun. Çünkü hep hayatında bir sorun ya da bir negatifliği olabiliyor kişinin sana yansıtabildiği. Dolayısıyla sanki ilişki iki kişilik değil de birkaç kişilik gibi hissetmeye başlıyorsun. Hani ben bu insanla nasıl gelecek kurarım noktasında hani işte asık surat, hani çok fazla artık hani şey yapmak istemiyorsun karşında bu anlamda, bunu hani düşündüğün için esasında sıkıntı yaşıyorsun, öyle söyleyeyim. İletişim kopukluğu da oluyor olabilir. Bu iletişim kopuklukları zamanla düzelebilir, onu söyleyeyim.
Bu insan üzerine baktığımız zaman özellikle düşünürsen olumsuz, yani sonunun olumsuz olmayacağı çıkıyor. Kesinlikle sabırlı. Belki bazen hani çok sabırlı, zaman mevhumu olmadan zamansız bir zaman içerisinde biraz daha bu insanı ele alacak olursan eğer böyle bir kavuşmanın olabileceği, hayalin, sabrın mükafatını özellikle de bakalım nasıl, evet, alabileceğin, özellikle şu an yük gibi gözüken bir takım durumların ileride hani hasadını alabileceğini gösteriyor. Bunların sonucunu alabileceğini gösteriyor. Stresle bir takım şeyler de hani gözünüzde aslında büyüyor. Sonrasında baktığımız zaman yani esasında biz bir şekilde hani bir şeylerin üstünde çok durarak da biraz belki bu noktaya getirdik diye düşündüğün durumlar olabilir. Bu kısmı da doğru tabii ki. Baktığımız zaman karşındaki insanda da aslında araya bir zaman girdiği için bu zaman içerisinde sevgi anlamında evet tabii ki biraz bir sevgi açlığı da söz konusu. O da var. Bu da aslında besleyici bir faktör olarak kendisini gösterebilir. Öyle söyleyeyim, yeniden kavuşma anlamında diye çıkıyor. Şu an biraz böyle bir tepkisiz duvar gibi duruyor olabilir ama bu sonsuza kadar böyle olacağı anlamına gelmez. Hani bu insan üzerine biraz eğilmen gerekebilir. Öyle söyleyeyim. Yavaştan hafiften kendini zaman zaman hatırlatmaya başlaman gerekebilir ama onun dışında şu andaki görüntü ilelebet olacak diye bir şey yok. Öyle söyleyeyim. Şu andaki konum ilerleyen dönem içerisinde bir şekilde bütünleşmeyle sonuçlanabilir diye çıkıyor baktığımızda. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.